Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, dünya hayatında fazla kar etmenin derdinde oluruz. Hangi işi yapsam acaba daha fazla kar ederim? Çok çalışmadan az emekle beraber fazla kazanç elde etmek genel olarak insanların arzusudur. Bizler dünyaya ahirete yatırım yapmak için geldik. Ahirete yatırım yaparken bazı ameller bize çok fazla kazandırıyor. Onlardan bir tanesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle anlatıyor. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle bir soru sordu. Ela uhbirukum bi efdale min dereceti siyami ve salati ve sadakati. Ey insanlar, namazdan, oruçtan ve sadakadan daha üstün bir ameli sizlere haber vereyim mi? Sahabeler, bela ya Resulallah. Evet, haber ver ya Resulallah. Bir amel var. Yapacağınız bir iş var. Onu yaptığınız takdirde namazdan, oruçtan ve sadakadan daha fazla sevap almış oluyorsunuz. Neymiş bu? Efendimiz buyurdular ki İslahu zâtil beyni, arası bozuk olan iki kişinin arasını düzeltmektir. İki kardeş var, iki arkadaş var. Aralarında bir problem çıkmış. Şeytan aralarına girmiş. Yusuf Aleyhisselam'ın ifadesiyle min ba'di en nezaga şeytanu beyni ve beyne ihveti. Şeytan benim ile kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Allah bizleri bir araya getirdi dedi ya, aynen o şekilde. Kardeşler, aileler, akrabalar, dostlar bir türlü birbirlerine düşmüşler, araları bozulmuş. Siz eğer onları barıştırırsanız namazdan, oruçtan, sadakadan daha üstün bir amel yapmış olursunuz buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki ibadetlerin, yani namazın, orucun ve sadakanın nafile ibadetler olduğunu söyleyen alimlerimiz olduğu gibi farz olan namazdan, oruçtan ve zekattan üstün olduğunu söyleyen alimlerimiz de vardır. Şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani biz insanların arasını düzeltelim, namaz üzerimizden düşsün. Haşa. Namazın ayrı bir yeri vardır. Namaz bizim kulluk görevimizdir. Rabbimizle aramızdaki en önemli ödevimizdir. Bu ayrı bir şeydir. Ama siz arası bozuk olan insanların veya toplumların arasını düzeltirseniz işte farz olan namazın sevabından daha fazla almış olursunuz. Bu mesele niçin bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَخْتَلِفُوا, ihtilafa düşmeyin, birbirinizi terk etmeyin. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Bir müminin kardeşini üç günden fazla terk etmesi, irtibatını kesmesi onun için helal olmaz buyuruyor. Eğer insanlar aralarında bir sıkıntı yaşıyorlarsa bu topluma mal olur, Müslümanlığa mal olur. Onun için birlik, beraberlik çok önemlidir. Düşünün, bir ailede, bir toplulukta, bir mahallede ciddi bir ihtilaf var. Neredeyse katliamlar olacak. Eğer siz bunların arasını barıştırırsanız ne kadar şeyler kazanmış oluruz biliyor musunuz? Hadis-i şerifin devamında Efendimiz Aleyhisselam ve fesadu zâtil beyni el halika, arası iyi olan kişilerin arasını bozmak, laf taşıyarak veya farklı yöntemlerle bu adam dinini tıraş etmiş gibi tehlikeli bir iş yapmıştır buyuruyor. Onun için kazançları bol bol elde etmek için barıştıran, sulh yapan, insanları bir araya getiren kişi olmanın derdinde olalım. Sakın ha insanları birbirine düşüren kişiler olmayalım. Şunu da ifade edeyim. Bir kimseyi düşünün, Rabbi ile arası bozuk. Bir kimseyi düşünün, peygamberiyle irtibatını kesmiş. Bu kişilere peygamberini sevdirmek, Allah'ı sevdirmek, Allah ile peygamber ile irtibatını güçlendirmek ne kadar şey kazandırır, varın siz hesap edin. Allahü Teala bizi ıslah edicilerden eylesin, müfsid olmaktan, fesatçı olmaktan hepimizi korusun, muhafaza eylesin.